Çok kıymetli ilçelerimizin değerli belediye başkanı arkadaşlarım, çok kıymetli ticaret ve sanayi odamızın değerli Bu güzel meraları hayvancılıkla buluşturarak, hayvanlarla buluşturarak geliştirmenin gayreti içerisindeyiz. Ve yine olmazsa olmaz her ülkenin mutlaka stratejik sektörü tarım sektörü. Tarım sektörümüzün de gelişmesine büyük bir önem atfediyoruz. Yine olmazsa olmazımız kıymetli kardeşlerim, mutlaka şehri sanayiyle buluşturmak ve şehrimizi sanayiyle beraber dönüştürmemiz gerekiyor. Tabii biz bu dönemde bunu yaparken çevreye zarar vermeye, çevreyi kirletmeye, sanayi tesisleriyle de şehrimizi inşallah buluşturmanın gayreti içerisindeyiz. Ama bir de olmazsa olmaz bizim kültürel değerlerimizi, bunda kitap da var, okuma da var, eğitim de var, okul da var. Olmazsa olmaz bu değerlere de önem vermek. Bunun için önem veriyoruz. Altıncısını tertip ediyoruz. Malumunuz iki yıl pandemi geçirdik, o yılda yapamadık. Geçen yıl deprem dolayısıyla yapamadık. Velhasıl bu sene altıncısını yaparak şehrimizi yine kitapla, yayın evleriyle buluşturuyoruz. Bir mekanı Güzel yapan onun mimarisi değildir. O mekanın içini dolduran insanların sesi, soluğu, nefesidir. O nedenle bu kitap fuarını güzelleştiren raflarda kitaplar değildir. Biz gelen yazarlar, sanatçılar değiliz. Bu kitap fuarlarını güzelleştiren, bu kitap fuarlarının sesi, nefesi, neşesi olan öğrencilerimizdir.
Ben Türkiye Dil Edebiyat Derneği Genel Başkanıyım. Türkiye Dil Edebiyat Derneği'nin kuruluş amacı Türkçeyi doğru kullanmaktır. Çünkü insanların başarılı olması, güzel işler yapması önce kendi dilini doğru kullanmasıyla başlar. Sözün gücü gerçekten önemlidir. Başarılı devlet adamlarının, başarılı komutanların başarısının arkasında kılıçlardan daha çok söz vardır. Sözün gücü vardır. İşte biz o sözün gücünü keşfettiğimiz gün Türkiye'de fark olacaktır, Erzurum'da fark olacaktır. Bizim ülke olarak yanıldığımız bir şey var. Onun altını çizmek isterim. Diplomalı olmak, kültürlü olmak manasına gelmez. Eğer diplomalı olanlar kitap okumuyorsa diplomalı cahildir.
Bunu Erzurum belki Türkiye'deki 81 vilayet içerisinde okuma saatleri olan, okuma günleri yapılan, hafta içerisinde farklı zamanlarda farklı toplulukların, grupların kitap üzerinde oturup konuştuğu, okuduğu, tartıştığı ender şehirlerden bir tanesi. Böyle bir şehre, kültürün kadim bir geçmişi olan bir şehre kitap fuarları yakışır. Bugün de altıncısını yapıyoruz.
Teknolojinin, internetin ve bilgi dolaşım hızının hayatımızın her aşamasında etkili olduğunu, toplumların yaşam kalitesini arttırma hedefiyle teknolojiye, bilime eskisinden daha çok yatırım yaptıkları aşikardır. İnsanlığın hayat standartlarını yükselten bu çalışmaların merkezinde tabii ki yine insan vardır. İlerlemenin, üretmenin, gelişimin ve değişimin şekilleneceği, kültürümüzü ve bizleri yarınlara taşıyacak en önemli unsur okumaktır.
Sabah erken saatte geldik Erzurum'a. Tarihin emaneti Erzurum'da olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. İçinde Erzurum geçip de üzüleceğimiz, mahcup olacağımız bir iş olmuyor hamdolsun. Erzurum varsa, Erzurumlu varsa çok kıymetli hatıralar oluyor.
Sabahleyin de bölgemiz için kıymetli bir kağıt fabrikasının temelini attık. Bitiminde 500'den fazla Erzurumlu gencimizin iş, aş bulacağı kıymetli bir yatırım. Şimdi kitap fuarındayız. Hayırlı bir günde, hayırlı bir şehirde ve hayırlı anlarda kitap fuarındayız. Öncelikle emeği geçen başta Mehmet Sekmen Başkanımız olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum, kutluyorum. Altıncısını yapıyoruz. Rabbim lütfetsin, 16'sı olsun, 26'sı olsun, 36'sı olsun. Bunlar kıymetli işler. Altyapıyı, yolu, suyu bir şekilde yapıyoruz. Ama kültürel faaliyetlerimizin bölgemiz için, ülkemiz için, gençler için ne kadar kıymetli olduğunu hepimiz biliyoruz. Değerli Erzurumlar, 1000 yıldan beri bu topraklardayız. Sadece kılıçla değil, kalemle, defterle, ilimle, mimariyle buralarda olduk. Anadolu'daki varlığımız sadece kılıçla kazanılan zaferlerle olmadı. Anadolu'daki varlığımız 1000 yıldan beri kılıcın yanında alimlerimizle, zanaatkarlarımızla, mimarimizle, hepsiyle beraber bu topraklara kalıcı olduk. Yoksa sırf kılıç olduğunda gel ve geç olur, gel ve dön olur. Ama bu topraklarda bütün eserlerimiz olmaya devam edeceğiz. Bu milletin dönüp arkaya baktığımızda ilim ve sanatı savaştaki zaferlerinden, destanlarından çok daha fazla. İlim ve sanattaki kahramanlıkları savaş ve zafer destanlarından çok daha fazla. Nene Hatunlarla, Kara Fatmalarla, Kazım Karabekirlerle savaşta destan yazan Erzurum, İbrahim Hakkı Hazretleri ile, Hasan Basri Hazretleri ile, Ahmet Hamdi Tanpınar'la, Ömer Nasuhi Bilmen Efendi ile, Ziya Paşa'dan Nefi'ye kadar içerisine çıkardığı, barındırdığı birçok alimle, ilim erbabıyla bugünlere geldi. O yüzden Erzurum'da olmaktan ayrı bir bahtiyarlık duyuyoruz. Her kitap kıymetli medeniyetimize atılan bir imzadır. Küçük imzadır, büyük imzadır. Büyük yazardır, küçük yazardır. Ama her imzanın kıymeti bu tarihte mutlaka vardır. O yüzden tekrar hem emeği geçenlerimizi kutluyorum, hem de tüm yazarlarımızı, yayınevlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, dünyamız çok kaotik bir süreçten geçiyor. Hemen güneyimizde Suriye, Irak adeta devlet otoritesinin çok zorlandığı bir süreci yaşıyor. Kuzeyde aynı şekilde Rusya-Ukrayna savaşı bölgemizi etkiliyor. Filistin meselesi hepimizin canını acıtıyor.
O yüzden bölgemizde bu kadar istikrarsızlığa, soruna rağmen adeta bir güçlü liman olma, bölgenin en istikrarlı ülkesi olma iddiamızı büyük bir heyecanla kolluyoruz, koruyoruz. Güvenlik sorumluluğumuz her zamankinden daha fazla artıyor. 600 bin kişiye varan İçişleri ailesiyle terörle mücadele başta olmak üzere tüm alanlarda terörle mücadele, uyuşturucuyla mücadele, siber suçlarla mücadele, mafyayla mücadele, bütün alanlarda Türkiye'nin huzuru için çok büyük bir mesai harcıyoruz. Başta Bakanımız olmak üzere tüm ekibimiz, jandarma, sahil güvenliği emniyeti, bütün yan kollarıyla beraber büyük bir mücadele içerisindeyiz. Türkiye'de saha hakimiyetinin adeta devletin dışında hiçbir güce ait olmadığı dönemi yaşıyoruz. Terörün bitmeye başladığı bir dönemi yaşıyoruz. Bunlar çok kıymetli adımlar. Terörle mücadele bütün toplumların, bütün partilerin, sivil toplumun aynı derecede mücadele etmesi gereken en sorumlu alanımız. Bakınız, dün bir karar açıklandı. Sokağımızı yakan yıkan, 50'den fazla insanımızı maalesef öldüren, bütün mahallelerimizi ateşe veren insanlara dün mahkeme nezdinde hak ettiği cezalar verildi. Bir tweet attık. Dedi ki konu yargınındır, beraat da var, mahkumiyet de var, hayırlı olsun. Bay efendi nasıl atarsınız? Aynı bize neden bunu atarsın diyen insanlar, gördük ki mahkeme salonlarında hakim basanlar ses çıkarmadılar. Bize bunu diyenler duruşma salonlarında basın toplantısı yapanlara niye bunu yapıyorsun demediler. Ama bir daha söylüyorum. Biz siyasi insanlarız aynı zamanda. Ben size buradan çıkın sokağa desem bunun bedeli olmaz mı? Bu yanlışın yargı nezdinde bir karşılığı olmaz mı? Efendim Yasin Bör'den beraat etmiş. Yanlış bilgi. Bir evi yakan da sorumludur, yakmaya davet eden de. Yasin Bör'ün katilleri ceza aldı. Ama dünkü duruşma Yasin Bör'ü öldüren, sokağa çıkan eylemleri davet edenlerdi. O yüzden bu bilgileri iyi okumak, iyi bakmak durumundayız. Hiç kimsenin malına, canına bir başkasının zarar verme hakkını doğuracak adım atamayız. Yargı bu konuda gerekli adım atmıştır, atmaya devam edecektir. Bakın değerli arkadaşlar, bu ülke güçlü bir ülke. Bu devlet güçlü bir devlet. Herkes bu devleti tanımak durumunda. Tanımayana da bu millet tanıtmak durumunda. Büyüklerimiz devlet, ebed, müddet derken boşa söylememişler. Eğer bugün biz bu güzel salonda, bu harika fuar alanında, bu kitap fuarını keyifle açıyorsak, tüm yayın evleriyle bu bölgenin tüm illerini, öğrencilerini buluşturuyorsak, bunun ilk şartı güvenliktir. Güvenliğin olmadığı yerde fuar olabilir mi?
Mahallenin sokağın yandığı yerde fuar olabilir mi? O yüzden fuar kadar önce konuşacağımız konu güvenliğin devamıdır. Hiç taviz vermeyeceğimiz alan da güvenlik alanıdır. Türkiye'nin huzuru fuarın olmasının yoludur. O yüzden dünkü kararı sokağa bakan, davet eden kim varsa tekrar gözden geçirmesini öneririm. Değerli Erzurumlar, çok farklı konulara, toplantılara katılıyoruz. Ama bugün çok onurla, keyifle bu toplantıdayız. En kıymetli işlerimizi yapıyoruz. Sosyal medyanın çok güçlü olduğu, gençlerimizin adeta kopamadığı bir imkandan, zamandan adeta onları alıp kitapla, esasla buluşturuyoruz. İlk emri oku olan bu medeniyetin tam karşılığını icra etmeye çalışıyoruz. O yüzden kitaplarla, yayın evleriyle buluşmaktan, öğrencilerimizle buluşmaktan büyük onur duyuyoruz. Tekrar emeği geçen valimizi, ekibini, tüm fuar görevlilerini ama bu dönem, üçüncü dönem başlayan kıymetli Erzurum Büyükşehir Başkanımızı yürekten kutluyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.